Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu malzemelerle bebeklerimiz için tok tutan doyurucu sebze çorbası yapacağız. Buradaki malzemeler alerjisi olmayan tüm altı ay ve üzeri bebeklerimizin gönül rahatlığıyla tüketebileceği bir çorba tarifidir. Şimdiden afiyet olsun diyorum ve yapıma geçelim. Ee, benim bir küçük patatesim, bir küçük havucum, bir küçük kabağım ve bir yemek kaşığı pirincim var, yıkanmış pirincim. Ve üzerine geçecek kadar su kullanacağım. Ben iki kat ölçü kullandım tüm malzemeleri. Siz yarım patates, yarım kabak, yarım havuç şeklinde de kullanabilirsiniz. Ee, benim iki tane bebeğim olduğu için biraz fazla ölçü yapıyorum, iki kat. Ee, ve havucu rende, rendelemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü patates ve kabağa göre daha geç pişen bir sebze olduğu için. Şimdi e, tüm malzemelerimizi tenceremize koyalım ve üzerine geçecek kadar suyunu ekledikten sonra kısık ateşte pişmeye bırakalım. Ve bol vitaminli doyurucu sebze çorbamız hazır. Son olarak üzerine bir çay kaşığı zeytinyağı gezdirerek miniklerimize sunabilirsiniz. İnşallah çok severek yerler. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.